Herkese merhabalar. Ben Brahman GT ya da Brah GT, artık nasıl yapacağım bilmiyorum. Karar vermedim. Ama sizin hatırladığınız kadarıyla Clary GT. Öncelikle neler oldu? Yaklaşık 7 ay önce tam videoyu attığımdan sonra son videoyu 70 TL scam yedim arkadaşlar. Kendi hatam yüzünden, aptallığım yüzünden 70 TL scam yedim. Şu an işte kasabildiğim kadarını geri kastım. Kasamadığım kadarıyla da işte bıraktım zaten, çok uzun zamandır oynamıyordum. İşte bir geri gireyim falan muhabbeti döndü. Artık geri döndüm. Yanımda hatırladığınız kadarıyla kardeşim var. Emirhan, selamünaleyküm de.
Selam. <laughs> Selamünaleyküm.
Bu mal var yanımda. Arkadaşlar neler değişti onu söyleyeyim.
Lan kes.
Videoya geçmeden önce bugüne özel 10 VL çekiliş var. Zaten her videoda çekiliş yapıyordum. Ver lan onu piç.
Tamam.
Her videoda çekiliş yapıyordum.
Ben de 5 TL ekleyeyim, 15 olsun hadi.
Aynen, 15 VL çekiliş var. Katılmak için World ve Grow ID yazın. Diğer videonun başında veririm o VL'yi zaten ben. Siz de görürsünüz. Arkadaşlar unutmadan abone olmak ve like atmak lazım videoya. Ona göre yani, onu baştan bir belirteyim. Umarım iyisinizdir. Ben dediğim gibi 70 TL scam yedim. Çok iyi değilim açıkçası. İşte kısa bir zaman sürecinde, zaman zarfında bayağı bir kastım söylenebilir aslında. 1,5 haftada 40-45 TL civarı kastım. Onun dışında anca zaten 100 TL civarı var. Belki biraz daha fazladır. İşte ortalama 120 falan çıkar benden her şeyi satsam. Yani kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu arada DL'nin fiyatına göre sadece piyasadaki en ucuz DL'yi satmayı planlıyorum. Tabi artarsa bilmiyorum. Tabi arkadaşlar benim de karım olacak diğer YouTuber'lar gibi, aynı şekilde onu da belirteyim. Mesela normalde DL'yi almak üzereyken bizim bulduğumuz stok tarzı şeyler 9-9,5-10 lira arası oluyor. Ben mesela 11'e satmayı düşünüyorum. Onun için detayları konuşuruz eğer böyle bir şey planlarsam. Muhtemelen Instagram hesabı açarım. İstekleri oradan üzerinden cevaplarım. Arkadaşlar şöyle bir parkur dünyasına gidelim.
Blue Parkur gel gene.
Blue parkur gelelim, orada bir konuşalım. Umarım iyisinizdir. Dediğim gibi bayağı bir şey oldu. Neler oldu demem gerekirse 70 TL scam yedim. Arkadaşlarım oyunu bıraktı, ben bıraktım. Herkes bırakınca da ne gereği var oynamanın var. Yani hiçbir anlamı kalmıyor. Orospu çocuğu ya.
Yukarıdan geçsen oğlum.
Dediğim gibi oynamanın da hiçbir anlamı kalmıyor öyle olunca. İşte şu an indirdim grubu. Dediğim gibi de DL de var Allah'a şükür. Yine parkur yeteneklerimi konuşturacağım bu arada bu videoda. Arkadaşlar çekilişe katılmayı da unutmayın.
Yap. Çok tehlikeli oldu. Part 2.
Aynen aynen. Amına koyacağım ya. Bu ne böyle oğlum? Ya aha.
Bu geçemeyeceğim bir yer var orada.
Arkadaşlar kanalın ikinci sezonu gibi la havle ve la kuvvet. İkinci sezonu gibi düşünün kanalın. Yani nasıl ikinci sezon? İlk sezon Clary'ydi. Şu an daha fazla VL ile, daha fazla DL ile, daha fazla içerikle, daha fazla bilgiyle geri döndüm diyebiliriz. İkinci olarak planladığım şeyler ne diyor soruyorsanız işte çekilişler zaten yapıyorduk. Önceki kanalda da yapıyorduk. Her videoda bir tane çekiliş vardı. Ama o zamanlar o kadar fazla param yoktu benim de. Artık şu an yeterince param var. Yeterince çekiliş yapabilecek kadar, insanları sevindirebilecek kadar param var. Nasıl scam yediğimi anlatmayacağım bu arada arkadaşlar. Şimdi biliyorum çünkü başıma bir şey gelir anlatırsam. Hani illegal bir işten sebep scam yedim. Zaten kendi hatamda, aptallığımda. Onun dışında arkadaşlar yani ne gibi seriler bekliyor bizi onu da söyleyeyim. İlk önce kafamda kurduğum şey bu ring al sat tarzı şeyler. İkinci olarak VL kasmayı öğreteceğim. En büyük seri aklımdaki o. Hani bütçeye göre değişecek VL kasma şeyler.
Hangisiydi lan?
Efendim?
Hangisiydi?
Seri seri amına. Nesiydi? Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi şu en büyük planım şu an DL satma olayı. DL satma olayında belki eğer talep gelirse ve bu videodan hani bana derseniz benim bu arada adım Doğu, Doğu değil derseniz hani ben şey yapacağım, DL istiyorum işte yok bilmem ne, bana satar mısın?
Ucuzdan deli almak istiyorum.
Aynen Doğu abi, Doğucum ben DL istiyorum ama alamıyorum, paparam var.
Güvenilir bir şekilde.
Herkes YouTuber'lara bakıyorum 15 liraya satıyorlar DL'leri, götümüze giriyor para. Gelin arkadaşlar bana, ben satacağım. Sadece 11 lira arkadaşlar, bakın 11 TL yazıyorum buraya.
11.
Papara üzerinden, İninal üzerinden yok. İninal üzerinden satışlarımız henüz başlamadı.
Daha başladık mı sanki?
Onun dışında Kral Vezirimiz olacak ve Discord sunucusu mutlaka açacağım. Zaten halihazırda bir Discord sunucumuz var. Discord sunucusu için özel bir şey yapmayı planlıyorum. Video çekmeyi planlıyorum. Mutlaka sunucumuza gelin. Orada Kral Vezir genelde önceki videolarda yaptığım gibi zaten görürsünüz. İzleyicilerimle ve genelde izleyicilerimle yapıyorum. Ve çok zevkli oluyor.
Gelirseniz belki öyle bir şansla böyle biz de şey yapabilirsiniz. Videoya çıkabilirsiniz En büyük şans.
En büyük şans falan demişim şimdi amına koyayım. Sanki biz de çok önemli bir insanız da.
Evet.
Biz Ben de aynı fikirdeyim, biliyor musun?
Ben Enes Batur'un kardeşiyim.
Onun dışında arkadaşlar talep gelirse hesap satışlarına da başlayabiliriz. Güzelinden şöyle hesapları okuturuz. Yine ondan çok kar etmeye çalışmam. Ama illa benim cebime bir şey girmesi gerekiyor. Hesap almak tarzında şeylere güvenmiyorsanız da yardımcı olurum. Özellikle bana yazmanız yeterli. Hesap ismini henüz düşünmedim. O yüzden baştan merhaba ben şu, merhaba ben bu diyemedim. Clary dedim. Sizin eski hatırladığınız gibi ama artık tamamen değişecek her şey. Yani Clary falan kalmadı. Zaten Clary ismini hatırladıkça da sinirlerim bozuluyor gerçekten. Çünkü 70 TL ne senin için ne benim için, kimse için küçük bir miktar değil arkadaşlar. Herkes üzülürdü. Minnacık bir hata yüzünden hiç oyunu bilmeyen bir insana 70 TL kaptırdım ve şu an %100 eminim ki o 70 TL'yi scamleyen kişi düşürmüştür.
40 TL'ye şey yapmıştır.
Hiç TL bırakmamıştır elinde yani. %100 eminim kasino falan girmiştir, lozlamıştır. Benim elimde olsa şu an o 70 TL var ya, of, neler yapmıştım neler.
O Growtopia Türkiye'nin en zengin insanı olurduk o zaman.
Tabii tabii Emirhan. Bak yaşanıyor, bekle. Arkadaşlar donate falan o tarz şeyler yapmayacağım.
Ha,
Zaten kimsenin veresini veya bir şeyini gitmesini istemem. Gerek yok amına koyayım. Ama eğer çok böyle seri tarzı bir şey isterseniz isminizin okunması veya verdiğinizin gözükmesi, zaten donate yaparsak da VL'leri çekilişte geri veririm. Yani çok umurumda değil VL falan. VL için oynamıyorum şu an. Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Like'ları ve yorumları unutmayın. Benim için çok değerli çünkü artık gerçekten oyun zevkim kalmadı diyebilirim. 70 TL scam yedikten sonra hiçbir şeyden zevk alamıyorum. Valorant oynuyorum bütün gün. Yani veya Minecraft giriyoruz şu malla. Bu arada arkadaşlar tek Growtopia videosu atmayı düşünmüyorum. Aklımda Minecraft tarzı, Minecraft speedrun tarzı şeyler de var.
server açalım mı?
Speedrun bok gibi yapıyoruz, onu da belirteyim. Yani TP ve Keep Inventory açık oluyor genelde.
O kadar iyi yapıyoruz ki yani hemen öyle
Birbirimize TP atabiliyoruz. Öyle özellikler falan var. Kendimiz ekledik.
kendimize. Kendi kurallarımız değil mi kardeşim, sana ne?
Oğlum kendi kurallarımızla oynayacağız zaten. Başkasının kuralları bizi ilgilendirmez. Arkadaşlar bu videoda 15, diğer videosu Growboard çekilişimiz var. Growboard çekilişine ve 15 V çekilişine katılmayı unutmayın. Zaten çok fazla abonemiz ve izleyenimiz olmadığı için size çıkma ihtimali çok yüksek.
Olasılığı daha fazla.
Evet, çıkma olasılığı çok fazla. Mutlaka katılın diyorum. Zaten gördüğünüz üzere yani Cillop item. Şunun güzelliğine bak. Şaka maka harbi güzel yani bence.
O
Gördüğünüz üzere kötü bir item değil. En kötü satarsınız, ne istiyorsanız onu alırsınız yani. Dediğim gibi Growboard çekilişine katılmayı unutmayın.
15-20 öyle bir şey zaten.
Aynen, Growboard çekilişine katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ben kaçıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer bir video öneriniz varsa mutlaka yorumlara yazın. Allah'a emanet. Şöyle wave'imizde yazarım. Bye bye. Siktir. Yazamadım.